Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sıra geldi İkizler Burcu'na. İkizler Burcu kimseyi kolay kolay dinlemez. Dost canlısıdır. İnsanları çok sever, yardım etmeyi çok sever. Gezmeyi, tozmayı, eğlenmeyi çok sever. Sıkıcı ortamlarda kendilerini rahatsız eden, çok soğuk olan, iletişimde kırıcı insanların yanında olmayı da istemezler. Öyle ortamlarda bulunmazlar. Her şartta eğlenmeyi bilirler. Çok dost canlısıdır dedim ya. İletişimde, dertleşmekte, derdinizi anlatmakta bir numaralı burçtur. Sizi motive eder, tenkit etmez, doğru yolla, güzellikle anlatır. Gerçekten iyi dinler ve konuşur. Başka ne diyeyim? Uyumlu sevgi isterler. Onlar sevdikleri zaman gerçekten anlaşmaya odaklanırlar. Her şeyi kabul edebilirler. Fakat bir yere kadar çok fazla bu iyi niyetleri suistimal edilirse İkizler Burcu'nu kaybedebilirsiniz. Arkadaş dost canlısı olduklarını söyledim. En iyi dostlardır kendileri. En kötü gününüzde de yanınızda olurlar. Çok rahat risk alırlar. Yeniliklere ve modernliğe en açık burçtur. Bazen ne yapacağını bilemezsiniz. Duygu durum değişiklikleri fazladır İkizler Burcu'nun. Her ortama ayak uydururlar ama. Enerjileri çok yüksektir. Bakalım. Özgürlüklerine düşkün olduklarını söyledim ya, o yüzden çok gezerler zaten. Çok seyahat ederler. Ne yapacaklarını bilemezsiniz. Birden oraya gitmek ister, buraya gitmek ister. Anlık tatile çıkacağım, şunu yapacağım, maceraya atılacağım. Anlık fikirleri vardır. Fikirleri çok çabuk değişir. Anında bir yerden soğuyabilirler birinden. Aniden de birini sevebilirler. Sevip sevmediğini de kolay anlayamazsınız. O biraz idare eder bir süre sevmese de. Çok hırslı değillerdir. Koç, aslan, yay gibi. Çok fazla egoları da yoktur. Kıskançlıkları da yoktur. O yüzden yere düştüklerinde o kadar fazla yıkılmazlar. Yine kendileri toparlanabilirler. Hep önüne bakarlar. Takıntılı değillerdir yani. Başka arkadaşlık, dostluk konusundaki samimiyetlerini söyledim biliyorsunuz. Yaş tahtaya çok basarlar bu yüzden. Çünkü herkes kendileri gibi sanırlar. Akılları, zekası ve cesaretleriyle hemen her ortamda ilgi ve dikkat çekerler İkizler Burcu. Başka ne diyebiliriz? Ne yapacaklarını önceden bilemezsiniz. Söylemiştim. Her an her şeye açık, değişime açıktırlar. Böyle hümanist, arkadaş canlısı, eğlenceli, konuşkan, dost canlısı, uyumlu olmayı seven, risk alabilen, cesaretli, huzurlu alanları seven, huzursuz ortamlardan giden burçlardır. O yüzden sağlıcakla kalın, aşkla kalın. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu da beğendiyseniz yorum yapın arkadaşlar. Hoşça kalın.